76 dükkan mevcut. 50 tane de yapılmakta olan var, yapılacağı var. Demek ki
Başlanmadı henüz. Başlanacak.
başlanacak Allah izin verirse. Evet. Şimdi burada zaten milletteki sıkıntı ekseriyette de şu. Efendim işte buradaki dükkan sayısı yetmiyor. İşte gidecekler giderse nerede kalacak geri kalanlar gibisinden şeyler var.
Yani önümüzdeki yıl seçim senesi. Şimdi ben en başta söyledim, tekrar söylüyorum. Alınacak bir meclis kararını uygulamak zorundayım. Taşınmayanı da mühürlemek zorundayım. Mühürlememe yetkim yok benim. Onu söyleyeyim. Çünkü bu meclis kararı. Belediye başkanlığı meclis kararlarını uygulamak zorundadır. Mühürlemediğim zaman ben sorumlu olurum. Dolayısıyla alacağınız karar çok önemli. Ben şöyle bir teklifte bulunuyorum. Konu hakkında 3 kişilik bir komisyon kuralım. Hatta 4 kişilik bir komisyon kuralım. Bir komisyon kuralım. Bu komisyon taşınacak esnafları bir toplantıya çağırsın. Ben de gideyim. Şimdi ben işin başında da ben geçersem yoğunluktan dolayı ihmal edebilirim. Taşınacak esnafları kaç kişi önceden taşınacaksa bunları bir toplasın. Ve bunlardan birer taahhütname alalım. Taahhütname. Konuyla ilgili Tamirciler Odası Başkanı, zaten tamamı Tamirciler Odası'na bağlı değil mi başkanım? Tamirciler Odası Başkanımız da olsun. Taahhütname imzalatalım arkadaşlarımıza ve bir de bir süre tanıyalım. Yani Sayın Esnaf Odası Başkanımız Necmettin Bey doğru söylüyor. Yani 11. ayın sonu gibi çok kısa, kışın ortasında, aralığın başında kimseye taşın diyemeyiz. Her taraf kar kış.
Arkadaş üzülecek, öbürüne bilmem ne olacak. Biz kimsenin ne iş takipçisiyiz ne de bir şey. Öyle bir ben
Etmekte. Yüz yüzden utanıyor bazen. Bazen olmayacak bir şey için karşıdaki hemşerimize hayır diyemediğimiz anlar oluyor. Yüz yüzden utanıyor. Dolayısıyla eğer arzu ederseniz sadece her meclis toplantısında bir önergeyle bazı bölümleri basına kapalı yapalım. Benim görüşüm o. Burada bir önerge var. Bu Hüseyin Bey'in görüşünün dışında farklı bir görüş söyleyecek arkadaşımız var mı efendim?
Sayın Başkanım, Ben de Hüseyin Bey gibi açık görüşülmesi taraftarıyım. Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi insanlar küçük şehir olduğu için hep birbirlerini tanıyorlar. Çoğu birbirine dost ve arkadaşlar. Yani biz burada basına kapalı da yapsak bu bilgiler zaten dışarıya çıkıyor. Nihayetinde zaten askıya asıyoruz. Yani bir gizemlilik gibi bir şey doğmasın. Ben açık olmasından taraftarım. Yani.
Bugünkü toplantıdaki hangi bölümü?
Beşinci madde.
Evet, 5. günlerin 5. maddesinin kapalı oturum olarak yapılmasını
Sayın Başkan, bir tek bu meclis için mi geçerli?
bu meclis için genel bir karar alamayız efendim.